Dedektif var.
Evet.
E, Can Cesur Poyraz var hattımızın diğer ucunda. Kendisine bir iyi akşamlar diyelim. Can Bey hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar Mehmet Bey.
Can Bey e, sizinle zannediyorum 2-3 sefer konuştuk yayın öncesinde. Niçin gelmediniz yayınımıza? İlk önce bunu sorarak başlayayım.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diyorum. Bu <laughs> bu programda bu konunun ele alınması benim gerçekten çok hoşuma gitti. Öncelikle size teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Lakin tabii e, rahatsız eden konular var beni orada. E, arkadaşlar güzel anlatıyorlar.
Keşke yayında olsaydınız.
E, özellikle Kaya İzler Bey güzel anlatıyor. Bayağı hararetli anlatıyor. Sözüm kesilmeyecekse ben kısaca konuşup programdan ayrılmak istiyorum.
Yok yok ben şunu sorayım ondan sonra devam edin. Niçin burada olmadınız onu sor. Onun bir cevabını alırsam.
Ben burada olmadan telefonla mı tartıştım?
Şimdi ben solunuzda oturan Kaya İzler Bey e, kendini Kaya İzler olarak tanıtan kimliğini oraya koyarsa ben e, size niye katılmadım zaten e, bariz ortada olacak. Kimliğini çıkarsın size göstersin. Desin ki benim adım Kaya İzler.
Peki sen ünvanın ne olduğunu biliyor musun ve niçin yayında değilsin? Ben se- Evet özel bükleyim ben.
Özer, Özer Bükrek kendisinin ismi. E, dernekten ayrıldığını bizim sözüm kesilmeyecekse konuşayım Mehmet Bey lütfen.
Evet doğru. Peki sen ünvanın ne olduğunu biliyor musun? Bir dakika sen ünvanın ne olduğunu biliyor musun? Benim vergi dairesinde her yerde ismim, ünvanım Kaya İzler'dir. Bugün Muazzez Ersoy eğer Bülent Ersoy'la bir saniye beyefendi.
Evet. Evet. Hakkınızda, hakkınızda e, olan şikayetlerde savcılıkta geçen isminiz Özer Bükrek olarak geçiyor ama.
Evet doğru Özer Bükrey'im ben.
E, niye Kaya
Benim bildiğim
Na- nasıl efendim?
İzler olarak tanıtıyorsunuz kendini?
sanatçılar isim koyar şuraya değil mi?
Neyse ben ona girmeyeceğim fazla.
Yani.
Kendisi dernekten e, ayrıldığını, istifa ettiğini söylemişti.
Evet.
Biz kendisinin hakkında birçok şikayet, bir- e, birçok şikayet, yazılı şikayet bunlara sunabiliriz, programımıza gönderebiliriz yani.
Niye burada değilsin Can Bey sen?
Peki ya programa göndermekten ziyade keşke burada
Yazılı şikayetler geldiği için kendisini dernekten ihraç ettik.
Evet niye burada değilsin?
olsaydınız Can Bey. Can Bey keşke burada olsaydınız.
Bilal Bey'i pek tanımam lakin Bilal Kartal diye yazdığım zaman e, internet şey e, arama motoruna orada kendisinin e, müşterilerine şantajdan dolayı cezaevine girip tutuklandığını da
Can Bey ben bir şey
Ola,
görebiliyoruz.
sorabilir miyim size?
ola,
Can Bey niye burada değilsin?
Özel bir dakika.
İşte bu yüzden orada değilim. Yani o platformda sizinle, sizinle
Hayır bu korkaklıktır.
Lütfen ben bir şey
olamayacağım
Hayır bu
sorabilir miyim size?
yani kusuruma bakmayın.
korkaklıktır. Bak her birimiz ayrı ayrı şehirlerden seninle yüzleşmeye geldik.
Yani bu arkadaşları oraya çıkarmak da ne bileyim diğer arkadaşı tanımam, diğer Mehmet Uzuner denen arkadaşı tanımam kesinlikle bilmem. Ee, ama orada tanıdığım, gördüğüm iki kişi var. Ee, o yüzden onlarla aynı platformda olmak istemedim.
Peki ben seni niye tanımıyorum?
e,
Peki
Şimdi Mehmet Bey.
e, şimdi olayı olayı bir kişi-
ben seni niye tanımıyorum?
Peki kendileri bu meslek
kişiselleştirmeyelim.
Ama bakın
için tek bir soru soruyorum Mehmet
Evet.
telefonsuz izin veriyorsun şu an.
Bey. Mehmet Bey e, size soruyorum tek.
Ben hayır kişiselleştirmiyorum.
Bu meslek için ne yapmışlar? Yani bu mesleği bir yere getirmek için ne yapmışlar?
Peki sen ne yaptın?
Biz dernek olarak biz ne yaptık?
Kimsin? Sen kimsin? Onu açıkla.
Biz bu mesleği, biz bu mesleği üniversitelerde ders haline getirdik. Şu anda Kocaeli Üniversitesi'nde, şu
Hangi yetkiyle? Hangi yetkiyle? Bir dakika.
Can Bey, Can Bey beni tanımadığınız için sanırım
anda Kocaeli Üniversitesi'nde Özel Güvenlik
Can Bey hangi
bilmiyorsunuz.
Koruma Bölümünün
Yani
yetkiyle?
seçmeli dersi olarak
Yalnız e,
2007'de o
özel dedektiflik dersi
bir
üniversiteye
Ama böyle olmaz.
Can Bey bir dinleyelim.
görülüyor ve bu, bu sene ilk
Can Bey bir dinleyelim sonra cevap verelim. Evet.
Hayır böyle olmaz ama.
mezunlarımızı verdik ve staj
Evet.
Dinleyelim mi?
görüyorlar yanımızda.
Dinleyelim.
Dinleyelim.
İşte biz bunu yaptık.
Dinle.
Biz 25 ülkenin özel dedektiflerini İstanbul'da topladık ve e, bunu kamuoyuna duyurduk. İşte bütün dünyanın özel, biz Uluslararası Özel Dedektifler Derneği üyesiyiz. İKD girip bakabilirsiniz.
Peki İKD'ye hangi resmi belgeyle üye oldun?
Evet.
İKD bugün kanunu ol...
İşte işte girip bakarsanız İKD'nin sitesine girip bakarsanız nasıl bir olduğumuzu, ödediğimiz aidatları her şeyi göreceksiniz.
Bir dakika. Baktım Can Bey ben baktım baktım. İKD'nin resmi sitesine gir.
Yani o yüzden biz birçok şey yaptık.
Bakın Türk...
Bu arkadaşlara sadece bu soruyu sorun. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum.
Ee, Can Bey,
Bir dakika cevap vereceğim.
Teşekkür ediyorum
Hayır bir
Can,
bu konuyu ele aldığınız
dakika.
Can Bey, Can Bey bir, bir saniye
için Mehmet Bey size özellikle.
Hayır cevap vereceğim.
susarsanız.
Katılamadığım için de özür diliyorum.
Can Bey tamam size, size cevap hakkı ver. Can Bey, Can Bey bir
Buyurun efendim.
İKD ile ilgili cevap vereceğim.
saniye bekleyin lütfen. Evet, buyurun.
Şimdi bakın İKD dediğiniz Avrupa Dedektifler Birliği'dir.
Evet.
Avrupa Dedektifler Birliği'nde ne vardır? Bir, her ülkede dedektiflik yasası vardır. Eğer bir ülkede dedektiflik yasası var ise orada kurulu olan herhangi bir üst kuruluş, aynı sizdeki RTÜK gibi herhangi bir üst kuruluş organize edilir ve o üst kuruluş İKD'ye gider müracaat eder.
Evet.
Şu anda Can sus bir dakika. Sen şimdi Türkiye'de yasası olmayan bir meslek dalıyla ilgili İKD'ye neyle müracaat ettin? Önce bir bunu soralım. İKD'ye müracaat edebilmem
Tamam. Tamam onu, onu da söyleyeyim ben sana.
Efendim ne, ne, neyle müracaat ettiniz Can Bey?
Ee, şöyle diyeyim. Zaten dünyada biz ne yaptık dernek olarak dünyadaki bütün dedektiflik
ya hangi kanunla hangi yetkiyle müracaat ettin onu
Lütfen ama dinleyelim.
kanunlarını bir saniye soru
Dinleyelim lütfen.
söyle.
soruldu cevaplayayım.
Dinle bir dakika. Dinle.
Dünyadaki bütün dedektiflik kanunlarını e, Türkçe'ye çevirip şu anda zaten İngiltere ve Almanya'da da dedektifliğin bir kanunu yok.
Türkiye'de kanun yok. Türkiye'de kanun yok.
Ticaret kanununa göre aynı Türkiye'deki gibi ticaret kanununa göre yürü- yürütülüyor işlemler.
Peki o zaman peki o zaman sen ticaret kanunundan bahsediyorsan ticari ünvanı nasıl bilmiyorsun?
Siz dedektiflik hay- mesleği için bu mesleğin bir yere gelmesi için ne yaptınız? Bana o sorunun cevabı. Biz Antalya'da
Ya sen ne yaptın
Tamam peki, e,
çalıştay yaptık.
onu söyle.
Kanun tasarısını hazırladık.
peki, peki. Bu bu
Olmaz.
Devlet erkanıyla
bu bakın bu polemik böyle
Peki niye
Polis
devam edip gidecek.
yayına gelmedin?
Akademisi'nde seminerler verdik.
Niye yayına gelmedin?
Uludağ Üniversitesi'nde seminer verdik.
Can Bey, şu, şu an bir Evet buyurun.
Kocaeli Üniversitesi'nde seminerler veriyoruz.
Bilal Bey, Bilal Bey
Yani siz ne yaptınız?
Bilal Bey'le ilgili de
bir
Bana bir şey söyleyin ben tamam
konuştu. Olmaz.
Mehmet Bey ben bir konuya cevap vermek istiyorum.
diyeceğim arkadaşım. Tamam meslektaşım bulun.
Bilal Bey bir dinleyelim.
Meslek adına
Beraber çalışalım ama buna bir cevap verin lütfen ya.
Can Bey cevabı ben e, size bir cevap verebilir miyim müsaade ederseniz?
Peki Bilal Bey bir e, söz hakkı almak istiyor. Mehmet Bey, Bilal Bey bir konuşsun ondan sonra size cevap vereceğim. Buyurun Bilal Bey.
Teşekkür ederim sağ olun. Öncelikle sayın meslektaşıma ben e, buradan iyi akşamlar diliyorum. E, kendisi benimle ilgili internette e,
Teşekkür ederim.
Hayır biz kendisi tanımıyoruz.
böyle bir e, İzmir'de ben tanıyorum kendisini de şahsen değil. İnternetten ben de araştırdım. Şimdi benimle ilgili bir
İzmir'de değil İstanbul'da, İzmir'de ve Mersin'de ofislerim var.
Şimdi beyefendi bir dinlerseniz bakın ben sizi dinledim.
Evet peki buyurun.
Lütfen bir dinleyin beni.
Dinliyorum buyurun.
Şimdi az önce internette hakkında müşterilerine şantaj veya tehditle ilgili bir suçlama var olduğunu söylediniz. Doğru mu?